Ali erken dönmek mecburiyetinde kalır. Notların tamamını öğrenmeden Ahmet'e der ki, Ahmet ben gidiyorum. Bana telefon edersin, notlarımı bildirirsin. Ancak şayet babam çıkarsa telefona, Muhammed'in Ali'ye selamı var dersin. Ben o zaman anlarım bir tane zayıfım olduğunu der. Nihayet Ahmet notları öğrenir, Ali'ye telefon eder. Der ki, baktı babası çıktı telefona. Amcacığım, Ali'ye selam söyle, bütün ümmeti Muhammed'in Ali'ye selamı var der. Şimdi bugünkü programımızda aslında sevgili Şerife Çınar kardeşimiz sunuculuğu yapacaktı. Şu anda gelmedikleri için sunuculuk aniden üzerimize bir görev olarak kaldı. Ben de bu şekilde başlıyorum. Aramızdan sevgili Ozan Arif Fedai Koç, Ozan Fedai Koç ayrılacaklar için sizleri bir nebze de olsun o güzel sazıyla yüreklerinizi dinlendirip daha sonra ayrılacaklar. Onun için sevgili Ozan Fedaimizin hazırlanmasını bekliyoruz.
Ben hazırım, hazır.
Evet. O zaman sevgili Ozan Fedai Koç'u sahneye davet ediyorum.
Ozan Arif 2 anlaşıldı.
Buyurun efendim. Ozan Fedai Koç. Bazen Ozan Arif diyorum. Karıştırıyorum.
İyi, iyi de ediyorsun.
O da yabancım değil benim abim yani, üstadım.
Evet. Evet.
Bir ceylan gözlüğünde yapar mısın onda Fedai?
Bunu ayrımadım ben ayrımadım ben haberim.
Tabii ki Türkiye'mizin çeşitli bölgelerinden büyük bir zahmet vererek geldiniz.
Hiç fark etmez, o ayrılır zaten. Şey yapacaksın.
Gerçekten.
Zoomlayacaksın.
Gelen bütün bu zahmete katılan dostlara en kalbi duygularımla teşekkürlerimi ifade ediyorum.
Önce birkaç tane resim al. Ben o çekiyorum. Sonra kayıtla.
Gerçekten İstanbul'da belli bir mekanda buluşmanın zorluğunu biliyoruz.
Ama
Bunun için elimizden geldiği kadar sizleri az meşakkatle buraya getirmeye çalıştık. Zira İstanbul'un hele bugün cumartesi geç olsaydı bu trafikten çıkıp da buraya gelmek de mümkün olmazdı. Allah'tan erken hep beraber geldik ve böylece toplanmış olduk. Sevgili Hava Köseoğlu ve Zerrin Hanım'ın gelmesini de bekliyorum aslında. Onun için biraz, evet. Ben gene, tamam mı efendim, hazır mısınız? Evet. Üstada bırakıyorum ben mikrofonu. Buyurun.